YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıcak yaz günlerinde içinizi ferahlatacak buz gibi şeftalili soğuk çay hazırladım. Hazırlarını aratmayacak evdeki malzemelerle çok pratik bir şekilde sizler de gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. İlk olarak şeftalilerimizi hazırlayarak soğuk çayımızı yapmaya başlayabiliriz. Bunun için uygun bir tencerenin içerisine üç tane şeftaliyi güzelce yıkadım ve istediğim boyutlara ayırdım. Üzerine bir çay bardağı toz şeker ve beş su bardağı su ilave ediyorum. Ocağa alıp şeftalilerimizi on dakika boyunca güzelce kaynatıyoruz. Şeftalilerim on dakika boyunca kaynadı. Artık diriliğini kaybetti. Ocaktan alıp kevgir yardımıyla suyunu süzdürüyorum. Bakın rengini hemen verdi. E, kevgir yardımıyla süzüyorum. Kaşıkla şeftalilerin üzerine bastırıp renginin daha e, güzel bir şekilde çıkmasını sağlıyorum. Şeftali suyum da hazır. E, soğumaya bırakıyorum. İyice soğuduktan sonra soğuk çayımızı o şekilde hazırlıyoruz. Çayımızı da demlemiştim. E, demlediğim çayımı da iyice soğuttuktan sonra şeftali suyumun içerisine ilave ediyorum. İkisi de soğuk olması gerekiyor. Önce soğutmuş olduğum şeftali suyunu, ardından da demlemiş ve yine soğumuş olan çayımızı e, sürahimizin içerisine ilave ediyoruz. Soğuk çayımız artık servise hazır. E, dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Ben buz küpleriyle e, bugün soğuk çayımı e, servis ettim. Buz gibi şu sıcak havalarda içinizi ferahlatacak lezzetli bir içecek tarifi oldu. Bugünlük de videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımın büyümesi için desteklerinize çok ihtiyacım var. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Başka bir tarifimde, başka bir videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.